Kafe gibi yer yapmışlar. Oraya çay içmeye geldik. Deneyeceğiz. Buradan aa, showroom var ha. Güzel yer burada. Buraya para harcamışlar. <laughs>
Aa, bu çok keskin.
Oo, bu baharatlı gibi lan bu.
Bayağı ciğere, ciğere.
<laughs> Aa, bunu beğenirsin kesin.
Evet, güzel bu.
Oo, bu çok değişik.
Aa, keskin bu, yaktı bildiğin.
Bayağı değişik.
Is white tea, golden tea, no export.
Hı hı. Hı hı.
Okay.
Only in Sri Lanka, green tea.
Hı hı. Hı hı.
Okay.
Black tea, light to strong.
Hmm, güzel. Bu white tea ile ve gold tea'de kafein yokmuş. Ya böyle şey, e, tam oturmamış çay gibi. <laughs> Bize en yakın bu.
Yo, altına alalım.
E, this how much?
How much?
on beş bin.
Oo.
Gezdik. E, çay denettirdiler bize. Ya bunların hepsi siz bir şey almasanız bile ücretsizmiş. Hani buraya giriş ücreti yok.